Gamebox TV'den herkese merhabalar arkadaşlar. Battle of Africa mücadelesinde finalinde artık 7. maçtayız. Durum 3-3, gerçekten çok çekişmeli. Bu sefer map'imiz Afrika suları arkadaşlar. Şöyle bir uzaklaşırsam göreceksiniz. TC'ler birbirine inanılmaz yakın. Etrafında çok fazla gergedan var. Ama goldlar falan çok uzakta. TC'ler birbirine çok yakın. Gerçekten çok değişik bir map. Bu arada 4 köşede de göller var. Bu harita biraz Red Bull Wololo turnuvasındaki Four Lakes map'ine benziyor. Köşelerde göller vardı onda da ama bunda TC'ler birbirine çok yakın. Irklara bakacak olursak yine AM'den başlayalım. Lieri'de Moğollar var. Cav Archer gitmesi büyük ihtimal. Yine Knight de ekleyebilir yanına. Yani atlı tarafından gidecektir. Hera'da Hintler var. Hintler çok iyi bir Camel ırkı. MBL Inca hem Eagle hem Archer gidebilir. Daut'ta Litvanya var. Knight gidecektir. Hatta %90 Knight gidecektir. Viper'da Persler var. Hem Knight hem de Archer tarafı güçlü bir ırk. Bakalım hangisi yönelecek. Tatoh'ta ise Japonlar var. Japonlar burada balık bonusları için seçilmiş bir ırk olabilir. Ayrıca infanterileri de gerçekten güçlü. Bakalım nasıl bir map izleyeceğiz. TC'ler birbirine çok yakın. Burada walllanmaları da neredeyse imkansız derecede. O yüzden işçilerini uzaklara yolluyorlar. Sanırım TC'nin altında birkaç farm kalacak. Geri kalan işçiler hep haritaya dağılmış durumda olacak. Şu an burada Viper'ın odunu gerçekten güzel bir yerde walllanması basit. Ama kaçıncı maçta tam hatırlamıyorum. Bu ağaçların altından bazen açıklık oluyor, geçilebiliyor. Black Forest'a benzeyen map'te aradan çok fazla askerin geçip değişik olaylar yaşattığını görmüştük. Burada gergedan toplamaya devam ediyor Lieri. Yukarıda da aynı şekilde Daud gergedanını kesiyor. TC'lere ve etraftaki askerlerin olduğu bölgelere spam, bunun ismi neydi? Sinyal göndermiş. Sinyal gönder yapıyorlar. Bu arada scout olarak burada Camel kullanılıyor. Yani Camel'lar hızlı gezdiği için daha scout yapıyor ama rakibe saldıramıyor. Burada Tato iki tane milişasıyla geldi. Japon olduğu için %25 daha hızlı vuruyorlar. Bu arada Wood'un etrafına da Wood'un etrafındaki yerlere iki tane quick wall attı sanırım. Yok, Tato sadece sağ tarafına atmış. Orada işçileri hapsetmek için etrafını Palisade wall'larla kapatıyor. Biraz sonra Feodal'e geçip dibine tower atıp orayı temizlediğini görebiliriz. Alttaki göle AM Hera'dan bir dog gelmiş.
Berry'deki işçi de etrafını Palisade wall'larla kapatıp orada berry toplamaya başladı iki işçiyle. Tato şu an Japonya'nın güçlü olan tarafı infanterilerle, milişalarla baskı kurmak istiyor. Sol alttaki göle henüz bir giren yok. Bu tarafta Viper hemen fishing'e başlamış. Sağ üstteki göl de boş. Sadece Viper ve Hera şu an balıkçılık yapıyor. Burada 3 işçi oraya hapsetti. Tato bakalım ilerliyor. Aslında Tato hızlı bir feodale geçse, tower'larla bu yaptığı işi desteklese çok daha iyi verim alabilir. Haritada milişalar gezmeye devam ediyor. Tato önce Camel'ıyla rakip binalarını, yerlerini buluyor. Daha sonra milişalar oraya yolluyor ama milişalar quick wall'lardan geçemediği için çok büyük sıkıntıya düşüyor. Burada deve ile MBL'in önünü kesti. Milişalar şimdi giriyor. MBL pardon Tato burada devesini çok iyi kullanıyor. İşçinin oradan kaçmasını engelledi. Davut da bu arada milişa basmış. Team Secret full milişa gidiyor. Bir tek Viper gitmemiş. Burada 6 tane milişa oldu. Genellikle milişa araçta da 3 tane milişa basıldığını görüyoruz. 3 milişa yeterli oluyor. Diğeri burada feodale basan ilk isim oldu. %30 civarında feodale basıyor. Gelen pinglere bakalım. Burada Tato yine bir wall'lama işine girdi. Sanırım berisini wall'layacak. Beri toplamasını engelleyecek. Devesi, ona bakalım. Viper burada fishing yapıldığını fark etmiş. TC'nin altındaki bu büyük odunlar 200 wood veriyor bildiğiniz üzere. Battle of Africa BAP ismindeki odunlar 200 odun verdiği için burada çok fazla işçiyle etrafından toplaması da kolay. Daha hızlı bir şekilde toplanıyor şu an. Ufaktan da walllanmalar gelmiş. Yani nerede? Milişyalar burada aradaki açıklığı kullanıp geçtiler ama Gold'a yine giremedi. Tato etrafını yine walllamakla yetinecek gibi duruyor. Walllanmak çok zor demiştik ama şu an gördüğünüz gibi Lieri ve Tato karşılıklı walllanmaya başladı. Bu arada Lieri Castle'a, pardon, Feodal'e geçen isim oldu. Sadece o Feodal'e geçti. Diğerleri hala Dark Age'de derken birer birer basmaya başladılar. Ama Lieri hızlıca Archer range'ini atıyor. Archer basıp rakipleri çok zor duruma düşebilir. Rakipler hala çok geride. Burada yine MBL'in bir tane işçisini milişyalarla kesmeyi başaracak. Çünkü Camel'la önünü kesti. Tato buradan iki tane işçi düşürmeyi başardı milişyalarla. Ve berideki diğer işçilerini ilerliyor. Camel'ını burada önünü kesmek için çok iyi kullandı.
Henüz bir feodale geçen olmadı. Sadece Lieri burada Archer basmaya da başlayacak diye düşünüyorum. Şu an Archer'lar geliyor ama TC'nin altından geçecek. Orada iki tane de Spear basmış. İki Spear ve bir Archer'ıyla rakip base'e girdi. Şimdi burada Viper'ın Gold'da işçileri var. Altta yine Tatoh'un oduncuları var. Şu an odundaki Tatoh'a yöneldi ama Tatoh çok işçi getirdi. İşçi fight'ıyla orayı kazanabilecektir. Burada milişyalar üst tarafa doğru gidiyor. Sanırım Dok var mı diye bakacak. Dok'a giden işçiyi kesmek isteyecek ama oraya henüz bir işçi yollanmadı. Tato oraya doğru yaklaştırıyor işçisini. Belki buraya bir dok atıp o gölü almalarını engelleyebilir. Daut'un milişyaları da sanırım burada içeri girmeye çalışıyorlardı. Tam yerini çözemedim. Şu an vazgeçmiş. Onlar da gezmeye devam ediyorlar. Üst tarafta iki spear ve bir archer'ı Tato'nun işçileri kovalıyor ama işçinin birinin canı da az. Orayı Lieri daha güzel mikroladı ve işçinin birini düşürdü. Diğer işçiyi de düşürecektir. Burada Tato'dan hatalı bir seçim oldu diyelim. O bir Archer alması zor duruyor. Archer güzel mikroluyor. Arkadan Spear da orada işçileri düşürecek. Burada MBL işçi fight'ına gelmiş. Daut'un üzerine işçilerini yollamış. Orada ufak bir işçi fight'ı başladı. TC'leri neredeyse yan yana zaten. Orada işçilerini birkaç tanesine bayağı hasar verdi MBL ama Daut oraya milişyalarını çekebilir. Şimdi milişya basmaya da devam ediyor. Eğer MBL buradaki işçi savaşını kaybedip birkaç tane daha işçi kaybederse işleri zora girebilir. Ama işçilerle saldırmaya devam ediyor ve Daut'un bir işçisini düşürmeye başardı. Burada Tato Feodal'e geçer geçmez tower'ını atıyor Gold'un yanına. Yerden gelecek Archer baskınından korunmak için ön tarafını da neredeyse tamamen wallamış diyebiliriz. Herhalde etrafını walladı. Burada Gold ve Wood'unu safe'e aldı. O meşyalar içeri girmesi biraz zor duruyor. Burada işçi fight'ı devam ediyor arkadaşlar. Ama orada Daut'un milişyaları da var. O yüzden buranın zararlı çıkanı MBL olacaktır. MBL de buradaki Wood için savaşıyor sanırım. Hem de Daut'u geri düşecek. Tower'ı geliyor. Ama oradaki milişyalar Man at Arms olunca karşı tower'da gelince MBL delete'lemek zorunda kaldı. MBL bayağı burada vakit kaybetti. İşçileri idle durdu ve idle durmaya devam ediyor. Tatoh'tan arkaya Archer Range geliyor. Buradan basılacak Archer'lar Hera'yı zor duruma düşürebilir. O işçi sabahtan beri yılanlıyor zaten. Man at Arms'lar da MBL'in işçilerine idle time yaratmaya devam ediyor.
Амар мэнд үү?
Şu an Liereyy'nin baskısı biraz kırılmış durumda. Tato arka tarafını da walllamaya başlamış. Liereyy üst taraftan burada Davut'a doğru ilerlemiş. Davut'un Gold'daki işçilerini bir bir düşürüyor. Birkaç tane daha düşürecektir. Viper burada Castle'a geçmiş ve Knight basıyor. Fast Castle build'i yapmış. Ama karşıdan Hera'dan da Hintliler olduğu için bu Knight'lara cevap çok kolay geldi. İki tane Camel'la orayı tutuyorlar. İki tane Pocket, Hera ve Viper Fast Castle yaptı. Ve Camel ve Develer, pardon, Camel ve Knight'lar burada karşı karşıya geldi. Tato'nun bastığı Archer'lar buradan yaklaşmaya başlamış. İşçilere birer birer hasar veriyor. Henüz orayı Hera fark etmedi. Hera'nın Camel'ları yukarıdan ilerliyor ama Viper'dan güzel bir Quick Wall geldi. Quick Wall tamamlanamayacak çünkü arkada Archer'lar var. Şu an Viper bayağı sıkışmış durumda. Burada Hera'nın seçtiği ırk Hintliler. Camel'ları güçlü olduğu için, daha doğrusu hatta Camel'ları olduğu için Viper'ın işlerini bayağı zora soktu. Burada Wood'ların arası açık demiştim ama Wood'ların arasından asker geçebilir demiştim. Yine oradan geçmeyi başardılar ve o Camel'larla Archer'lar burada problem yaratmaya devam edecektir. Çok hızlı bir wall geldi Viper'la Tatoh'tan ortaklaşa bir wall geldi. Gelmeye de devam ediyor. O gold'u kaybetmek istemiyorlar. O gold'un bitmesi her şeyin bitmesi anlamına geliyor. Viper bu arada yukarıdan bayağı bir knight getiriyor ama önce o Camel'ların Spear'lar tarafından düşürülmesi gerekecektir. Oraya şimdi Archer'larla Camel'ları hapsettiler. Viper üniversiteyi oraya atarak köşe sıkıştırmayı başardı. Skirmisher da geliyor Archer'lara karşı. Burada Tato Skirmisher'larını basıyor. Orayı sanırım temizleyecekler. Viper da bu arada Camel'a dönmüş. Perslerin de Camel olduğunu biliyorsunuz. Knight'lardan iş çıkmayacağını anladığından Viper da Camel'a yöneliyor. Birkaç tane Knight'ı duruyor tabii ki. Onlarla işçilemeye devam edecektir. Camel'lara da direkt kafa kafaya Camel olacaktır. Hera bu arada tüm haritada Camel'larla terör estiriyor resmen.
Rimai.
Yukarıda Viper rahat rahat fishing yapıyordu iki dokundan ama oraya şimdi MBL işçilerle yılanlamış, atacağı doktan orayı rahatlıkla denylayacaktır birkaç tane fire ship'le.
Ari. Kamachiwa.
Alt tarafta da aynı şey sanırım Tato yapıyor aynen. Tato buraya dokunu atıyor, hatta 3 ikinci dokunu atıyor. Liereyy ve burada Hera'nın doklarını counterlamak için iki dok atmış ve orayı temizlemek istiyor. Bir yandan haritada normal savaş devam ederken göl savaşları da başladı arkadaşlar. Ortanın bu kadar küçük ve sıkışık olması oyuncular için bayağı zordur ama diğeri burada Castle'a geçiyor. Biraz Archer'ı var. O Archer'lar cross olduğunda can yakabilir bu haritada. Tato Fire Ship'leriyle Hera'nın çok fazla Fishing Ship'ini düşürdü. Hera'dan orada bir alev kadırgası geldi ama onun da pek yaşaması mümkün gözükmüyor.
MBL'in attığı iki doku görüyorsunuz. Orayı Viper fark etti ve asker basmaya başladı oraya. Hera burada Camel'larıyla Tato'nun Archer'larını düşürmeyi başarmış. Archer range'i de Camel'larla vurarak düşürecektir. Aşağıya pinkler geliyor çünkü Tato tek başına aşağıdaki gölü 2'ye 1 tutuyor. Orada hem fishing hem fireship kesmeye devam ediyor. Geriden de bu arada fireship'ler geliyor. Orada ortalık biraz kızışacak. Buradaki yılanlanan Archer range düşürüldü ve orada bu arada 12 tane deve birikmiş. Şu an AM ilk defa öne geçme şansını ele geçirdi diyelim. Lieri burada Castle'a geçer geçmez crosslarını basmış. Şu an 5 numara Davut ve Tato Feodal'e işte. MBL de Feodal'e işte. Yani Team Secret'ten 2, AM'den 1 kişi hala Feodal'de. Geri kalanlar Castle'a geçmiş durumda. Viper da burada Camel basmış ama sayısı çok yetersiz. 12 kişilik bir Camel ordusuyla oraya doğru yaklaşıyor Hera. Ama karşısında Spear'lar var. Bakalım Spear'lar orayı ne kadar tutabilecek. Ayrıca tower'lar atılmış oraya. Bu arada Camel'lar Archer'lardan bonusluyor arkadaşlar. Yani cross sayısı biraz artırıldığında Camel'ların pek bir işlevi kalmıyor açıkçası. Alt taraftaki gölde Tato fishing kesmeye devam ediyor. Orada fishing'i neredeyse bitirmiş. Hatta kendi fishing'e başlamış. Yukarıdan Hera'nın gelen Camel'larına pinkler geliyor. Viper oraya biraz daha Camel getirmiş. TC'den de biraz hasar yedi orada. Acilen cross'a dönüp o cross'larla o Camel'ları temizlemeleri gerek. Zaten karşılarında başka pek bir asker yok. Yine Lieri'nin cross'ları var. Cross'a cross'la da çok zorlanmayacaklardır. Lieri'nin cross'larıyla Hera'nın Camel'ları içeride işçi raidlemeye başladı artık. Oraların önünü kesemiyorlar. MBL burada çok küçük kaldı. Puanda da aşırı geride. Hala Dark Feodal'e işte gördüğünüz üzere. Sanırım burada yaptığı sadece 7 işçiyle yapılan ekonomiden sling atıyordur. Burada Wood'da da pek işçi yok. Ama bayağı bir spear basmış. Spear'larla Viper'ın Camel'larının üzerine yürüyor. Gördüğünüz gibi crosslar Camel'lara ciddi hasar veriyor. Lieri'nin crossları ve Hera'nın Camel'ları Viper'a orada bayağı hasar verdi. Viper bu arada Mangonel basmış. Mangonel'den iyi bir atış gördük. Camel'ları biraz sıyırdı geçti. Bir atış daha gelecek mi ama başarılı olmadı. Lieri'nin crossları burada Gold'daki işleri tek tek kesiyor. Yakında GG gelebilir. Çünkü tek kaleleri Viper burada pes etmek üzere. Base'inde sürekli işçisi kesiliyor ve bunun önünü alamıyorlar.
Destek burada Viper'a Daut'tan geldi. Oraya 10 taneye yakın bir spear getirilmiş. Ama Liereyy'nin crosslarını tutması hala imkansız gibi duruyor. Alt taraftaki gölün kontrolü tamamen Tatoh'ta ve tek başına orayı kontrol edip fishing'e başlamış. Bu tarafta da yine Tatoh fishing yapıyor. Irkının avantajını kullanıyor. Burayı da soldaki gölü de almış. Şu an Tatoh 3 gölde birden fishing yapıyor. Üst tarafta da Viper ve Viper mı pardon. Aynen Viper ve buradan morlu kimdi? Bakalım. MBL'in pek bir baskısı kalmamış. 3 gölü Viper, diğer 3 gölü ise Tatoh kontrol ediyor. Yani et konusunda Tatoh bayağı iyi durumdadır. 3 gölde birden balık avlıyor ama haritanın diğer kısımlarını kaybediyorlar. Gölleri kazanırken Liereyyy'nin crosslarına pek bir çare bulamamışlardı. Şimdi biraz önce Camel'ları düşürmesi için cross lazım demiştim. Tatoh cross'a yöneliyor. Daut'tan da Pikeman'ler gelmiş, upgrade'leri gelmiş. Herkes feodalde. Sadece Tatoh ve MBL kaldı. İki takımdan da birer kişi. Her yerde şu an pinkler çıkıyor. O Hera'nın Camel'ları artık Daut'un Pikeman'leri tarafından rahatça tutulacaktır. Burada Viper tekrardan Knight'a dönüp aslında MBL'in ya da Liereyyy'nin üzerine yürüse Hera yerine bayağı bir bonus çıkarabilir. Orada Pikeman'lerle MBL Daut'un biraz Pikeman'le pardon MBL Spear'larıyla Daut'un Pikeman'lerini düşürmeye çalıştı ama Pikeman'ler orayı da temizledi. Şu an Daut bastığı çok fazla Pikeman'le orayı tutuyor. Burada Mangonel ve Hera'nın Camel'larını gözlüyor. Yukarıda biraz da Liereyy cross getirmiş oraya. O Mangonel görüş avantajını sağlamak için orada gezinmeye devam ediyordu. Şu an Hera'nın 8 burada, 14 de burada. 22 tane Camel var ve yanına 14 tane de cross eklemiş durumda. Liereyy ve Hera şu an oyunu bayağı iyi götürüyorlar. Oradaki işçileri yakalayabilecek mi? Direkt tower'a girecek sanırım. Camel'lar tower'ı çok hızlı düşürecektir. İçinden çıkan işçiler de orada savunmasız kalacaklar. Hera'dan stable gelmeye devam ediyor. Camel sayısı bayağı artacak gibi. MBL'den ise karşı Pikeman'lere karşı burada Eagle'lar gelmiş. Eagle'lar çok iyi tercih ama sayısı çok yetersiz. Orada Pikeman'ler MBL'in içinde işçi kesmeye başlamış. Archer Range de geliyor. Sanırım Archer'lar geldiğinde Pikeman'lerin ömrü kısalacaktır. Burada Viper oradaki golda doğru bir TC droplamak istiyordu ama Liereyy fark edince TC denylandı ve Viper'ın işçileri kaçmak zorunda kaldı.
Şu an Viper çok işçi kaybetti. TC'de Camel'lar tarafından düşürülecek. Diğerinin crossları bir yandan işçi kesmeye devam ediyor Viper'ın işçilerini. MBL çok kötü durumda olsa da Hera şu an burada bastığı Camel'larla takımını sırtlıyor. Diğeri de crosslarıyla ona yardımcı oluyor. Ortada da yine çok fazla Camel biriktirmeye başarmış. Aslında Team Secret tamamen MBL'in üzerine yürüyüp bir anda MBL'i haritadan silseler aslında 3'e 2 hafif savunma yaparak oyunu kazanabilirler ama şu an MBL'in üzerine yürümeyi tercih etmiyorlar. Kendilerini savunmak istiyorlar. Sadece Davut tek başına Pikeman'leriyle MBL'i bitirme noktasına geldi. MBL'in bütün işçilerini kesiyor. MBL'in hiçbir ekonomisi kalmadı. Sadece TC altındaki burada 11 işçisi var. Dışarıdaki tüm işçileri düşüyor. MBL de burada Castle'a geçti. Herkes Castle'da ama Hera burada Imp'e geçti. Imp oldu ve o Camel'lar biraz sonra upgrade'lerini alacak. Upgrade alınca o Camel'ları neyle durduracaklar bilmiyorum. Çünkü Imp'e basan henüz yok. O Camel'lar aşırı güçlü olacaktır. Burada 5 stable'dan birden Camel spamlıyor. Sanırım üstüne Sling de atılıyor. Burada 19. Burada da 37 tane Camel var ve oranın artık tutulması aşırı zor. MBL'de burada son kalan ekonomisiyle bir Tower Rush denemiş yukarıdaki fishing'i bitirmek için. İki tane attığı Tower'la fishing'i bitirmeyi başarmış. MBL'de yine tecrübesini konuşturuyor. Aşırı geride olmasına rağmen takımına destek olmak için Tower Rush'la bayağı bir oradan getiri elde etti. Aradan TC geliyor yukarı tarafa doğru. MBL'i biraz korumak için, biraz da gold toplamak için. Tato yine alt tarafta fishing'e devam ediyor. Sol ve sağ taraftaki göller tamamen Tato'nun elinde. Burada Tato da yine büyük bir cross ordusu oluşturmayı başarmış. O crosslar Camel'lara hasar verecektir. Ama Camel'lar heavy Camel oldu. Yukarıda işçi raidlemeye başladılar. Şu an MBL Tower Rush'a devam ediyor. Bildiğiniz üzere İnkaların binaları %15 sanırım daha az taş istiyor. O yüzden Tower Rush yapması da biraz daha basit. Orada Viper'ın iki mangoneli var. Ama Camel'lar tarafından TC'nin altında düşürüldü. Tato orayı mikrolamaya çalışıyor ama cross sayısı pek yeterli değil gibi. Camel'lar şu an çok güçlü. Her oyunu taşıyor. Imp'te hala Imp'e basabilen yok. Tek başına imparatorluk çağında.
Yukarıda MBL'in Tower Rush'ı kaldığı yerden devam ediyor. Sağ tarafı da Eagle'larıyla MBL tutmuş durumda. Sanırım MBL'e de burada Sling geldi. Eagle basıp Pikeman'leri temizlemesi için ama Pikeman'ler Hera'nın buradaki Gold'daki işlerini kesiyor. Hera'nın Gold Stone'u eritmek Camel basmasını engelleyecektir. Şu an her yerde bir savaş var. Hera durmadan TC atıyor çünkü ekonomisini ayakta tutması lazım. Sürekli Camel spamlamak gerçekten zor. Hem gold hem et isteyen bir birlik. Burada Lieri crosslarıyla işçi düşürmeye devam ediyor. Tato'nun aşırı fazla işçisi düştü. MBL de o işçilerin kaçmasını engellemek için önüne Stonewall attı. Şu an MBL tamamen ne yaparım diye uğraşıyor. Takımına destek olmak için oyundan kopmadan ilerliyor. Gerçekten tebrik etmek lazım. Tower Rush da geliyor. <laughs> Yine MBL Stone'larla, Tower Rush'larla haritanın üst tarafını kontrol etti. Bu kadar geride olmasına rağmen Eagle'larla da işçi kesmeye gidiyor. MBL'i şu an gerçekten takdir ediyorum. Çoğumuz orada oyunu bırakmış olurduk muhtemelen. Burada Tato Skirm'e dönmüş rakip diğerinin crosslarına karşı ama Camel'lar bayağı hasar veriyor. Daud burada Pikeman'lerini TC altına soktu. Bütün Pikeman'lerini kaybedecektir. Oyun GG'ye doğru gidiyor arkadaşlar. Hera'nın Camel'larının önünü alamıyorlar. Burada bir Camel orada birkaç tane Skirmisher düşürmüş. Hera Camel'ları Lieri ile birlikte ilerletmeye başladı. Yukarıdan işçi kesmeye, Viper'ın ekonomisini delmeye devam ediyorlar. Viper da bu arada Pikeman'e dönmüş ama Cross'lar Pikeman'leri çok hızlı temizliyor. Viper burada çözümü Hera'nın direkt spam yaptığı bölgeden Pikeman'lerle saldırmakta buldu. Orada biraz Camel düşürebilir. Burada Tato'nun Skirmisher'ları Lieri'nin crosslarını kesmeye başladı. Crosslar düştüğünde Pikeman'ler de Camel'ları düşürmekte rahatlayacaktır ama şu an Camel'lar TC'nin altına girmiş. Orada 22 tane Camel ve TC'yi düşürmek üzereydi. Viper'ın Paladin'lerle yaptığını şu an Hera Camel'larla yapıyordu ama Pikeman'ler son anda yetişti oraya. Lieri'den de bir Castle Drop gelmiş. Tato'nun base'ine doğru Castle Drop'larla Lieri bayağı ilerlemiş durumda şu an. Ve devam edecek sanırım. Viper'ın TC'sini burada Camel'lar yine kesmeye başladı. Lieri de Mangudai'ye dönmüş. Hera'nın Camel'ları İmparatorluk Camel'ı oldu. Mangudai'leri de yanına katınca artık oranın önünü almaları imkansız hale geldi. Şu an Team Secret bayağı zor durumda.
Karşısında iki tane imparatorluk çağında oyuncu varken hepsi Castle'daydı. Liereyy burada Castle drop'lara devam ediyordu. Viper'ın içine 3 tane Castle atmış. Daha doğrusu burada Tatoh'un base'ine 3 tane Castle atmış ve ilerlemeye Viper'ın base'ine doğru gitmeye başlıyorlardı. GG geldi. Durum 4-3 oldu arkadaşlar. İlk defa öne geçti Team AM. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.